Ekipmansız Uçuş kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Kanalın isminden de anlaşılacağı gibi ekipmansız uçuyoruz. Yani basit bir oyuncu bilgisayarı ve bin bin beş yüz liralık ortalama maliyetli bir joystickle Flight Simulator iki bin yirmiyi nasıl kullanacağız, neler yapacağız, nasıl uçuyoruz, bu tarz, e, soruların cevaplarını bulabileceğiniz bir video yapmaya çalıştım sizlere. E, YouTube'da uçak simülatörleri nasıl kullanılır gibi aramalar yaptığınız zaman çok detaylı, çok profesyonel anlatımlar var. E, buradan benim kanalımda sadece böyle basit nasıl uçak, e, uçak nasıl kalkar, nasıl iner gibi basit videolar göreceksiniz. Beğenmediğiniz yerleri ileriye sararsınız. Burada Microsoft Flight Simulator iki bin yirminin eğitim uçuşuyla başlayacağız ilk önce. Ben eğitim uçuşunda sadece, e, tek motorlu bir planör uçağın eğitimini bulabildim ve bu eğitimi yapıyorum. Büyük uçakların eğitimini maalesef bulamadım, ayarlayamadım. Burada ilk önce bize birinci adımda basit kontroller ve kameralardan bahsediyor. Bunun için, e, bu uygulamanın ne yazık ki Türkçe versiyonu yok. E, sadece İngilizce. Ben İngilizce bilmiyorum. Benim gibi İngilizce bilmeyen arkadaşlarımız da herhangi bir cep telefonuyla Translate üzerinden buna bakabilirler. Çok basit anlatımları var. E, benim bu kanalı açmamdaki amacım hızlı anlatım olduğu için size bu basit yerleri geçeceğim hızlı bir şekilde. İkinci bölümde baktığınız zaman bize yine tekrar ufak tefek bilgiler veriyor. Üçüncü bilgide nasıl kaldırıyoruz uçağı, nasıl indiriyoruz bunları gösteriyor. Dördüncüsü gene aynı şekilde yumuşak iniş gösteriyor. Ee, beşincisi gökyüzünde nasıl uçarken hangi rotayı izleyeceğiz bunları anlatıyor. Yedincisi gene solo uçuşla başlıyor. Biz buradan başlayalım. Solo uçuşumuzu yapalım. Vermiş olduğu eğitime bakalım. Buradaki arkadaşlar sizden, e, tek ricam var. Sabırlı olmanız. Gördüğünüz gibi dört tane nokta var. bir, iki, üç ve dört. Buradan kalkışımızı yapacağız. Birinci bölgeden döneceğiz. İkinci noktaya geleceğiz. Üçü de döneceğiz. Dördü döneceğiz ve inişimizi sağlayacağız. Bu bize sola bir uçuş yapacak. Joystick'in üzerinde hız bölümümüz, kontrol panelimiz. Burada üzerindeki tuşları da dediğim gibi oyun içerisinde anlatıyor. Oradan bakabilirsiniz. Ee, buradaki baz-, bazı incelikleri göstereceğim size. Bu joystick üzerinden neler yapmalısınız, neler yapmamalısınız. Dediğim gibi her şeyin başı sabır. Bu oyunda sabırlı bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Agresif hareketler yaptığınız zaman maalesef uçak düşüyor. Hele havada süzülürken çok daha basit şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Oyunumuz açılıyor gördüğünüz gibi. Ben uçağın içinden uçurmayı sevmiyorum. O yüzden dışa geleceğim.
I'll be watching from the ground and in radio contact if you need me, but something tells me you won't.
Burada motoru tam güç yaparak frenleri iptal ediyorum.
Your goal is to complete Sedona's on your own.
Buradaki en büyük incelik şu: kolu çevirdiğiniz zaman tekrar geri almanız gerekiyor.
Session, and you'll be just fine.
Yani sola doğru bir yatış yaptığınızda uçağı düzlemek için tekrar sağ yapmanız gerekiyor maalesef. Bu joystick'te sanki boşluk varmış gibi bir hissiyat var ama boşluk yok. Yeterli hıza ulaştığımız zaman filmlerde gördüğümüz gibi uçak joystick'ini çekerek kendimize doğru kalkışımızı sağlıyoruz. Yukarıya doğru uçuşumuzu yapıyoruz. Take off kalkışımız yeterli olduğu için yeşil yandı. Bu görevleri yapmamızı istiyor bizden. Bize diyor ki beş bin dört yüz fit yüksekliğe çık. Bunun için uçağın burnunu hafif yukarıya doğru kaldırarak buradan yüksekliğimizi de takip edebiliyoruz. Şu an beş bin iki yüz fite yaklaşıyoruz. Evet arkadaşlar. Uçağın burnunu hafif yukarıya doğru kaldırarak gördüğünüz gibi beş bin üç yüz fit. Gördüğünüz gibi bakın hareketler çok küçük, sakin. Hareketlerimiz tamamen sabırlı bir şekilde. Şu arkadaki tetik olarak kullanılan tuşa da bastığınız zaman bütün görevlerde ineceğiniz havalimanını gösterir size. Şöyle sol taraftan gösterdiği gibi dönüşümüzü yapalım. Demin de söylediğim gibi bakın sola dönmek için joystick'i çevirdiğimde ve düz bıraktığımda tekrar eksene otomatik gelmiyor. Ben şu an medium ayarlarda kullanıyorum, orta seviyede. Bunu easy'ye çektiğiniz zaman belki yapar mı? Hiçbir fikrim yok. Denemedim. Şu an havalimanına doğru geri dönüş yapıyoruz. Oyun ilk açılırken gösterdiği bir, iki, üç, dört numaralı hareketleri sa- sağlıyoruz. Şu an kullandığımız mod biraz altıncı bölüm. altıncı bölümde bize geçmemiz gereken noktaları oyunun üzerinde göstermiyor. İlk girişteki yerde gösteriyor. O yüzden biraz görsel hafızayla oraya bakmanız gerekiyor. Bakın bir görevi daha iz-, yeşil yaptı bize. Yani dönüş görevini yeşil yaptı. Çok küçük hareketlerle uçağımızı havada tutuyoruz. Sert hareket yaptığımız zaman uçağımız maalesef düşüyor. Dediğim gibi sabırlı ve sakin hareketlerle. Uçağın burnunu hafif yukarıya doğru çekik tutuyoruz ki yoksa bıraktığınızda gördüğünüz üzere iniş yapıyor uçak. O yüzden hafif yukarıya doğru. Ben genelde tam gazda kullanıyorum. Evet, pistimize de bakalım. Tam gazda uçmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit aslında. Yani çoğu videoda gördüm. İşte, e, A üç yüz yirmi yapı kullanıyor arkadaş. Böyle önünde direksiyonlar, gazlar, frenler. E, giriyorsun içine işte çık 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 bir şey düğmeleri açıyor. Oradan bir şeyler yapıyor. İşte boarding completed'lar falanlar filanlar. Benim kanalımda bunlar yok. Daha basit.
Küçük yani videolar deniyorum. Bu şekilde videolarda tutarsa bunları tabii ki daha çok video çekeriz. Konuları farklılaştırırız. Teknik bölümlerine bakarız. Gördüğünüz gibi tekrar bakın havalimanına doğru dönüşümü yapıyorum ama çok küçük hareketlerle. Birden uçağımı zorlamıyorum, döndürmeye çalışmıyorum. Bu dönüşleri yaparken de hafif burnu yukarıya doğru kaldırdığınız zaman daha hızlı bir dönüş yapıyor. Ve dengeli oluyor dönüşler. Evet, havalimanına daha var. O yüzden çok ani dönüşler yapmıyoruz. Ani dönüşlerde dediğim gibi uçak maalesef düşüyor. Bu küçük bir uçak ve eğitim şeyindeyiz. Eğitim bölümündeyiz. O yüzden burada rüzgar falan yok. Ee, bazı bölümlerde rüzgarlı inişler yaptırıyor bize büyük uçaklarla. Oralarda tabii inmek daha zor. Şu an havalimanını rahat bir şekilde görüyorum. O yüzden birazcık gaz keseceğim. Uçağın irtifasını azaltmak için. Bu flaplar nerede açılır tam bilmiyorum ama F sekiz tuşuyla flaplarımız açılıyor. Ben havalimanına yaklaştığım zaman bunu açmayı tercih ediyorum. Şu an havalimanına doğru iniş sağlıyoruz. Gördüğünüz üzere hafif hafif uçağımızı aşağı doğru indirerek motorun gücünü alıyorum. Küçük bir uçak olduğu için motorun gücünü alsam da burnu kaldırdığım zaman yükselmeye geçmek istiyor. Şu an evet inişimizi sağlayacağız. Tatlı bir iniş. beş numaralı tuş frenimiz. İndikten sonra frenliyoruz.
Hmm, you weren't really supposed to land there. It's well done, don't get me wrong.
Gördüğünüz gibi inişimiz tamamlanmış oldu.
Just not what was expected. At this point, I think it's probably best if you start the lesson over.
Uçağımızı sağ salim bir şekilde indirdik arkadaşlar. İniş kalkış bu şekilde. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.